Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda oran orantı ÖSYM tarzında sorular 2 bölümüyle karşınızdayız. Toplamda 10 adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda çözümlere başlayalım. Oran orantı problemlerin temel yapı taşı biliyorsunuz. İlk önce bunu yapıp arkasından zaten istatistik bölümü var. Kısa bir bölüm. Arkasından da problemlerle çözümlerimize devam edeceğiz. Sinema salonundaki bir film başlamadan önce salondaki dolu koltukların sayısının boş koltukların sayısına oranı 1/3'tür. Film arasında salondan kimse ayrılmadan salona 10 kişi daha geldiğinde bu oran 3/5 olduğuna göre salondaki toplam koltuk sayısı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi salondaki dolu koltuklar sayısının boş, dolu bölü boşun 1/3 olması burada bize şunu söylüyor. Ben buna 1K, buna da 3K dersem dolu 1K oluyor. Boş da 3K oluyor. O zaman tüm salon 4K şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu ikisinin toplamı tüm salondaki koltuk sayısını ne yapacak bana? Vermiş olacak. Film sırasında salondan kimse ayrılmadan salona 10 kişi daha geldi. 10 kişi daha gelirse dolu koltuk sayım ne olacak? 10 kişi geldi diyelim. 10 kişi geldi. Dolu koltuk sayım K artı 10 olacak. Ama boş koltuk sayım da 3K eksi 10 olacak. Çünkü oradaki boşlardan 10 tanesi dolmuş oldu. Bu oran yani K artı 10 bölü 3K eksi 10'un 3/5 olduğu bana söylenmiş. Klasik bir içler dışlar çarpımı yapacağız hemen. 5K artı 50 eşittir 9K eksi 30'dan. Bunu bu tarafa attığımızda 4K. Bunu bu tarafa attığımızda 80. K da buradan 20 gelmiş oldu. Zaten bizim salondaki toplam koltuk sayımız K artı 3K'dan ne demiştik? 4K demiştik. 4K'da 4 çarpı 20'den 80. İlk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Hadi bakalım geçelim 2'ye. Eşit uzunluktaki 3 farklı mumun yanma hızları 2, 3 ve 4 sayılar ile doğru orantılıdır. Tekrar bir şey daha söylemek istiyorum. Doğru orantıda doğru yazmasına gerek yok. Orantılıdır dendiğinde de yine doğru orantı olarak anlayacaksınız. Bu mumlar aynı anda yakıldıktan bir süre sonra mumlardan biri tamamen bittiği anda diğer mumların kalan kısımlarından kısa olanın uzunluğunun uzun olanın uzunluğuna oranı kaçtır demiş. Şimdi 3 eşit uzunlukta hepsinin ne diyeceğiz mesela? A, B, C diyelim yanma hızlarına. O zaman A bölü 2, B bölü 3 ve C bölü 4 de K'ya eşit olacak. Yani A 2K hızında yanarken B 3K hızında yanacak. C de 4K hızında yanacak. Ben burada 2, 3, 4'ün ortak bir katı olan mumun uzunluğuna 12M demek istiyorum. Çünkü ekok 2, 3, 4 dediğimizde 12'ye ulaşırız bir şekilde. Şimdi birisi 4 hızla yanarken birisi 3 hızla, birisi de 2 hızla yanıyor. Hızlı yanan daha hızlı bitecek mesela. Yani 4K hızla yanan ya da 12K diyelim. 12M demeyelim de direkt 12K diyelim şurada. Tamam. O zaman 4K hızla yanıyorsa bu mesela saatte diyelim. 3 saatte yanmış olacak. Bitti mi? Bitti. Bu 3 saatte ne kadar yanmış olacak arkadaşlar? 9K. Bu 3 saatte ne kadar yanmış olacak? 6K. Şimdi diyor ki kısa olan. Kısa olan daha hızlı yanandır. 12K eksi 9K bölü kısa olan. 12K eksi 6K da uzun olan olmak zorunda. 3K bölü 6K'dan cevabımın 1 bölü 2, o da A seçeneğinde olduğu görünmektedir diyoruz. Mantık bu. Tabii ki burada mumun uzunluğuna burada yanma hızlarıyla orantılı bir sayı verdiğinizde daha rahat bulabileceğinizi de belirtmiş olalım. Geçelim 3'e. Yalnızca X ve Y elementlerinden oluşan bir bileşikte elementler belirli bir oranda birleşmektedir. Bu bileşikten elde etmek için yapılan birinci deneyde 16 gram X ile 20 gram Y tepkimeye girdiğinde yalnızca 4 gram X'ten arttığı, ikinci deneyde ise 18 gram X ile 36 gram Y tepkimeye girdiğinde yalnızca Y'den arttığı görülüyor. Buna göre ikinci deneyde artan Y miktarı kaç gramdır demiş. Şimdi X ve Y'den oluşan bir bileşiğimiz var. Oranda belirli bir oranda birleşiyorlar. Birinci deneyde 16 gram X ile 20 gram Y tepkimeye girdiğinde yalnızca 4 gram X artmış. Yani bu X'i 4 gram yaptığımızda 12'ye 20 oranında birleşme olacak. İkinci deneyde ise 18 gram X ile 36 gram Y tepkimeye girdiğinde yalnızca Y'den arttığı gözükmüş. Yani 18 olmuş burası. Çünkü burası X ve Y dedik. 18 ise burası acaba Y diyelim buna da. 36 gram Y'miz var ama buradaki Y ne kadar gelecek ona bakmak zorundayım. Sadeleştirme yaptığımızda 4'e böldüğümüzde 3'e 5. Bununla sadeleştirdiğimizde 6. Y'nin 30 gram kullanıldığını görüyorum. Ama ne kadar Y vardı elimde? 36. 36'dan 30'u çıkarttığımızda 6 gram. Doğru cevabında A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gelsin bakalım 4. Kahve fiyatları müşteriye sunulan kahve miktarı ile orantılı olan bir kahve dükkanında orta boy bardakta sunulan kahvenin miktarı küçük boy bardakta sunulanın 2 katı, büyük boy bardakta sunulanın yarısı kadardır. Bu dükkanda bir küçük, bir orta ve bir büyük boy kahve içen bir arkadaş grubuna gelen hesap 140 TL olduğuna göre iki küçük, 3 orta ve bir büyük boy kahve içen başka bir arkadaş grubuna gelen hesap kaç TL'dir demiş. Şimdi elimizde şu şekilde kahve fincanları olsun. Ne diyor? Orta boyda sunulan küçük boyun 2 katı. Ben buna K dersem bu 2K. Büyük boydakinde yarısı olduğu için bu da 4K.
Fiyatlarla içindeki miktarlar aynı orantıya sahip olduğuna göre bir küçüğün fiyatına K dersek buna 2K, buna da 4K dediğimizde toplam 7K'nın 140, yani K'nın da buradan 20. Bu bana şunu söylüyor. Küçük boy 20, orta 40, büyük boy da 80. 2 küçük 2 çarpı 20. 3 orta 3 çarpı 40 ve bir tane 80. 40 artı 120 artı 80 yaptığımızda 160, 80 daha 240 TL bir fiyat ödeyeceğimizi buradan söyleyebiliyoruz. Ve geldik 5. sorumuza. Aşağıda pamuktan iplik ve iplikten halı üretimi ile ilgili doğrusal grafikler gösterilmiştir. Buna göre 10 kilogram pamuktan kaç metrekare halı dokunabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar 5 kilogram pamuktan 3 metre iplik geliyorsa 10 kilogram pamuk kullandığımızda burada iki katına çıktığından dolayı 6 metre iplik geleceği çok belli. Burada ne yazmış? 4 metre iplik 6 metrekare halı getiriyorsa şimdi benim elimde artık 6 metre ip var. Ne kadar halı getirebilir diye soracağız. Buradan içler dışarı yaptığımızda 6 çarpı 6 eşittir 4 çarpı x'ten 36 eşittir 4x'ten 4'e böldüğümüzde x'in ne gelmesi gerekir? 9. Doğru cevap da C seçeneği olarak gelecektir deriz değerli arkadaşlar. Bu sayfadaki son sorumuz sıcaklık ölçü birimleri olan X ve C Celsius arasındaki ilişki ölçeklendirilmiş termometre üzerinde gösterilmiştir. Buna göre 60 santigrat derece sıcaklık kaç derece X derecedir demiş. Tamam. Şimdi 0, 30 yani 0 derece 30x'e eşitken 100 derece 180. Aradaki fark ne kadar? 150. Burası 100 artarken burası ne artmış? 150. Yani 100 iken 150 geliyorsa burada 60 iken acaba ne kadar artması gerekir diye sormamız gerekiyor. Sonra 30 ekleyeceğiz. Unutma bunu. Bir doğru orantı var. 100 çarpı x çapraz yaptık. 150 çarpı 60 dediğimizde sıfırları götürelim. X buradan 90 gelecek. Yani şu aradaki mesafenin 90 olması lazım. Zaten burada x 30'du. 30 artı 90'dan 120x olarak doğru cevap da D seçeneği gelecektir deriz değerli arkadaşlar. Devam. 7. sorumuzda arkadaşlar bir video paylaşım sitesinde videonun oynatma hızı videonun normal süresinin izlendiğinde geçecek süreye oranı olarak tanımlanmaktadır. Feridun normal süresi 70 dakika olan bir ders anlatım videosunun bir kısmını 1,5 oynatma hızı ile kalan kısmını da 2 oynatma hızı ile izlemiştir. Videonun 1,5 oynatma hızı ile izlediği kısmın süresi 2 oynatma hızı ile izlediği kısmın süresine eşit olduğuna göre saat 15.30'da videoyu izlemeye başlayan Feridun videoyu saat kaçta bitirir demiş. Yani buradaki mantık şu. Sonuçta buradaki süre oynatma hızı 1,5 oynatma hızını geçen süre ile 2 oynatma hızını geçen süre aynı olduğundan dolayı 1,5x artı 2x'in normalde toplamda 70 dakikaya ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek.
Buradan 3,5x eşittir 70'ten x ne gelecek? 70 bölü 3,5'u nasıl yazabilirsin? 35 bölü 10 olarak yazabilirsin. Bu da 70 bölü çarpı 10 bölü 35'ten sadeleştirdiğimizde 20. Şu bize şunu söylüyor. Demek ki 20 dakika burada 1,5'da izlemiş. 20 dakikada 2 ile izlemiş. Yani toplam 40 dakika izlemiş. Kaçta başlamış? 15.30'da. 15.30'dan 40 dakika gittiğimizde zaten yarım saat gittiğimizde 4 olur. 10 dakika daha gittiğimizde de doğru cevabın 16-10 olduğunu söylemiş olacağız. Mantığın ne kadar rahat olduğunu görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Geçelim 8'e. Aşağıdaki sütun grafiğinde Aykut, Bora ve Caner'in boyları gösterilmiştir. Aykut'un boyu Bora'dan 12 cm kısadır. Caner'in boyu Bora'dan 6 cm uzundur. Buna göre bu kişilerin boy ortalaması kaç santimetredir demiş. Şimdi Aykut, Bora ve Caner. Şimdi burada diyor ki Aykut'un boyu Bora'dan 12 santim kısaymış. Bora'ya mesela x desek Aykut'un boyu x eksi 12 olacak. Caner'in boyu da Bora'dan 6 santim uzunmuş. X artı 6. O zaman buradaki en uzun x artı 6 oldu. Burası x oldu. Burası da x eksi 12 olmaktan başka çaresi yok. Burası o zaman 180 oldu. Burası da 162 geldi. Bunların boy ortalamasını istemiş. 174 artı 180 artı 162 bölü 3. Bunları topladığımızda değerli arkadaşlar 4, 6 elde var yok. 7, 15, 21 elde var 2. 516 bölü 3 gelecek. 516'yı 3'e böldüğümüzde 5'te 3 bir kere, 21'de 3 7 defa, 6'da 3 2 defa. Doğru cevap B seçeneği 172 santimetre olduğunu söylemiş olacağız. Zaten şurada boyları düzgün şekilde yazdıktan sonra burada yerleştirmekte çok büyük sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Geçelim 9'a. ÖSYM sınavlarına hazırlanan bir öğrencinin aylık verimlilik oranı bir ay içerisinde çözdüğü toplam soru sayısının çalıştığı toplam gün sayısına bölünmesiyle hesaplanmaktadır. Aşağıdaki tabloda belirli bir ay içerisinde bu sınavlara hazırlanan 3 öğrenci ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu tablo ile ilgili Ali'nin verimlilik oranı Burçin'in çalıştığı gün sayısına eşittir demiş. Şimdi Ali'nin verimlilik oranı bilmiyoruz. Burçin'in çalıştığı gün sayısına eşitmiş. Cüneyt'in çözdüğü soru sayısı Ali ve Burçin'in çözdüğü toplam soru sayısına eşittir demiş. Şimdi buradaki ne yapıyormuş? Bizdeki verimlilik neymiş? Verimlilik eşitmiş. Çözdüğü toplam soru bölü toplam gün. O zaman burada verimlilik 20 ise, Burçin için söylüyorum. 20 ise Burçin'in soru sayısına K dersek K bölü X'e eşit olacak. Yani buranın 20x olduğunu söyleyeceğiz. Zaten biz buna x'i buluruz ya. Değil mi? X buradan 60 bölü 5'ten 12 gelecek. Demek ki burası 12'ymiş. O zaman burası da 12 olacak. 20 kere 12'den de burası 240 geldi. Buna göre bu ay içerisinde Cüneyt'in verimlilik oranı kaçtır demiş. Yani soruyu okurken çözmeye çalışıyoruz.
Şimdi ne diyor? Cüneyt'in çözdüğü toplam soru sayısı, Cüneyt'in çözdüğü soru sayısı Ali ile Burçin'in toplam çözdüğü soru sayısına eşit. Yani 300 toplamları. Verimlilik de 300 bölü 10'dan ne gelmiş olacak arkadaşlar? 30. Doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. İlkinde Ali'nin verimliliği bulduktan sonra tak diye hepsi geliyor zaten. Çok fazla zorlayıcı bir soru değil. Ve geldik buradaki son sorumuza. İki kuru yemiş tabağından birincisinde fındık ve leblebi, ikincisinde badem ve leblebi bulunmaktadır. Bu tabaklardaki kuru yemişlerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Tabaklardaki leblebi miktarı eşittir. Birinci tabaktaki leblebi miktarının fındık miktarının oranı 2 bölü 3'tür. Birinci tabak leblebi bölü fındık 2 bölü 3. İkinci tabaktaki leblebinin bademe oranı da 3 bölü 4'tür. Birinci tabakta 36 gram fındık bulunduğuna göre ikinci tabakta kaç gram badem bulunur demiş. Şimdi leblebi miktarlarının eşit olması demek biz bunları eşitleyeceğiz. Çünkü leblebinin karşısında bir 2 var, bir de 3 var. Nerede eşitlersin bunu? 6'da. O zaman bunu 6 yaparsan bunu 9 yapacaksın. Bunu 6 yaparsan bunu 8 yapmak zorundasın. O halde ben bunları yanına birer K yazdığımda bu leblebi miktarları eşit olduğunu görüyoruz. Birinci tabakta 36 gram fındık. Yani 9K buradan 36'dan K ne gelmiş olacak? 4. İkinci tabaktaki badem de 8K olduğundan 8 çarpı 4'ten 32. Doğru cevap da A seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Evet, ÖSYM 2'yi burada bitirmiş olduk. Bir ÖSYM testimiz daha var. Bu bölümün arkasından da istatistik konusu var. Arkasından da problem çeşitleriyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.